Çıkartıyorum. Sen de rahat ol o zaman. Bunu sen istedin. Soyunuyorum. Altlı üstü soyunuyorum. Ama senin de soyunman lazım. Gel buraya. Gel buraya.
Ay, ay. Ah, ay, ay, ay. Ay.
Aytekin, şu öpme seslerini biraz daha yüksek alalım abi. Çok düşük kaldı.
Ne yüksek alayım?
Öpme seslerini abi.
Epey yüksek verdim ama.
Nezahat abla, sen de inlemeleri biraz daha abart. Bayağı böyle hoşuna gidiyormuş gibi yap yani.
Evladım daha nasıl yapayım? Yani adam böyle ufak ufak öpüyor. Ben de onun için az şey yapıyorum. Doğal olsun diye. Yani.
Seyirci seviyor ablacığım. Sen abart abartabildiğin kadar. Ahlar ekle, ohlar ekle.
Oo.
Ağız hareketlerine takılma.
Tamam.
Sanat filmi değil bu, ödül almayacaksın.
Almayacağız.
Biraz geriden alıyorum. Aytekin, senin de ağzın gözükmüyor abi. Sen de biraz daha birkaç cümle ekleyiver.
Ne diyeyim Hilmi?
Harikasın de, bitiyorum sana de, hayatım de. De işte bir şeyler abi, doğaçlama yap ya.
Oh.
Ay.
Oh.
Ay çok güzel.
Ah. Ah, bayılıyorum sana.
Tut beni.
Oh. Bittim, bittim. Oh.
Ay canım. Oh.
Ah.
Ay.
Ah.
Ay. Ay.